Bulduktan sonra hani kimsenin aynı kalması olağan değil. Ee, ama aynı Ferit'i izleyeceğiz bence. Tabii ki yani Kaya ve Nüket'in gelmesiyle başka bir şey dönüşecek. Onu ileride göreceğiz. Genel olarak e, bence daha hareketli. İlk sezon daha böyle bütün karakterleri tanıdığımız, e, hem yalı içinde hem de yalı dışında.
Eğer bu iş uzarsa yani Ferit Seyran'ın peşini bırakmazsa onu öldürürüm diyor.
Bence bu sezon daha çok böyle yalı içindeki karakterlerin yalının içinde birbirleriyle olan çatışmalarını izleyeceğiz diye düşünüyorum.
İkinci sezonda kendinden ödün vermeyen, istikrarlı ve tavizleri kabul etmeyen bir Seyran izleyeceksiniz. İkinci sezon böyle draması daha yüksek, e, entrikası daha fazla ve e, böyle doyamayacağınız aşk dolu bir sezon sizi bekliyor diyebilirim.
Ferit. Ferit.
Seyran'la kaçmaya çalış.